Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ömer Kaya koşusu başladı. Starttan çok sıkıntılı çıkış yaptı. Yaklaşık yedi sekiz boy kadar gecikti altı numaralı Act of God. Liderliği üç numaralı Kübra Hanım alıp hemen iki boy fark yaptı. bin iki yüz startını bir numaralı Zolo Mum'un önünde geçti. Bir boy geride üçüncülükte beş numaralı Serida'yı izliyorum. iki boy kadar geride dört numaralı Ultra Shooter. Starttan geç çıkıp önlere hamle yapan altı numaralı Act of God önlere hücum etti. Grubun içinde yer buldu. Grubun gerisinde şimdi üç, iki numaralı Black Line'ı izliyorum. sekiz yüz metre start yerine doğru bir boy farkla üç numaralı Kübra Hanım lider olarak gidiyor. altı numaralı Act of God ikinciliğe girdi. Bir boy geride bir numaralı Zolomum. iki boy geride iç kulvarda beş numaralı Seriday. Bir boy geride dört numaralı Ultra Shooter. iki boy geride iki numaralı Black Line sırasıyla son altı yüz metre geçildi. Ömer Kaya koşusunda son virajda dönülmek üzere üç numaralı Kübra Hanım düzlüğe bir boy, bir buçuk boy farklı önde çıktı. bir numaralı Zolomum ikinciliğe girdi. Bari Yedvin'e beş numaralı Seriday'ın hamlesi var. Gerilerden dört numaralı Ultra Shooter'ın ve iki numaralı Black Line'ın da gayretleriyle koşunun son iki yüzüne doğru geliyoruz. beş numaralı Seriday geldi. üç numaralı Kübra Hanım'ı yakaladı. iki numaralı Black Line de ortadan çıktı. Koşuda söz sahibi olmaya çalışıyor. iki numaralı Black Line, Seriday, Black Line arasında bir liderlik uğraşı var. iki numaralı Black Line aynayı buluyor. beş numaralı Seriday ikinci, üç numaralı Kübra Hanım üçüncü, bir numaralı Zolomum dördüncü, dört numaralı Ultra Shooter da beşinci oldu. Ömer Kaya koşusunu iki numaralı Black Line Özcan Yıldırım'la kazandı.